Minecraft dünyasında gelişmek için XP şart ama sürekli canavar avlamak yorucu. Özellikle Bedrock'ta. Sol elimize hiçbir aleti alamadığımız için aletleri tamir etmek çok zor. İşte bu yüzden bugün moblara vurmadan XP düşüren bir farm yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağım? Hadi başlayalım. Selamlar herkese. Minecraft Survival'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Bölüm arasında maden yaparken bulduğum spawner'ı bugün güzel bir farm yapacağız. Ama biliyorsunuz ki Bedrock'ta sol elimizde hiçbir alet edevat alamadığımız için tamir büyüsünden yeterince yararlanamıyoruz. O yüzden bugün buraya güzel bir farm kuracağız. Alet edevatlarını hazırladım. Böyle bölüm arasında yine bayağı bir alet edevat topladım. Savanna biyomunda da bayağı işlerimiz oldu. Şu farmı yaptıktan sonra zaten konuşuruz. Şimdi aslında çok kişi bu farmın yapımını biliyor ama ben yine de size göstereyim. Çevrelerden şu 4 blok şekilde kıracağız arkadaşlar. Tamam. Zaten bunun üstü şöyle yaparsak üstü böyle şekilde 3 olacak. Şimdi ben şu çevreyi bir kazıyım. Bakın bakın burada kim varmış. Ulan elmas bulduk be. Başka var mı acaba? Ha, bir tane daha var. 2 tane elmas bulduk buradan. Bölüm sonunda bunu servet 3'le kırarız. Bakalım kaç tane çıkacak 2 tane de. Çevreyi 4'er blok şeklinde genişlettikten sonra arkadaşlar aşağıya doğru 5 blok kazacağız. Şu 1, 2, 3, 4, 5. Aşağıya doğru 5 şeklinde burayı indiriyorum. 5. İlk önce büyü kilisesini falan yapmışız. Çünkü büyüsüz bir şekilde buraları kazmak çok zor olurdu. Bunu kesebilir miyiz lan acaba? Dur köpeklerle birlikte şuna bir saldıralım. Ağzını. Gel lan buraya. Nereye gittin lan?
Merhabalar.
Geldi. Ağzını. Çok kolay oldu lan. Arkadaşlar size bir duyuru yapayım şuraları temizlerken. 1000 abone olduğumda sizlerin oynadığı Survivor serilerini, Survival haritalarını gezmeye 1000 abone olunca Survival haritalarınızı gezeceğim bir seri yapacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Aşağıya doğru 5 blok kazdıktan sonra sularımı alacağım. Burada sınırsız bir su kaynağı yapalım hemen. Öyle. Allah! Dur. Lan yapamadık. Heh, yaptım. Şunları bir alayım. Şöyle su şimdilik şuraya bir akmasın diye önlerini bir kapatayım. Buraları arkadaşlar sularla dolduracağım. Yani iskeletleri bu tarafa doğru yönlendireceğim. Çünkü ben bu taraftan geliyorum. Şimdi birazdan da şuraya bir AFK duracağımız bir oda yapacağım. Tamam, şimdi şurayı kapatabilirim. Kapattık, gitti. Tamam, burası böyle bir dursun. İskeletler buradan böyle akıntıyla gelecek. Hatta şuraları da temizleyelim. Üstünde bloklar olması gerekiyor çünkü spawn'ın üstünde spawn olabiliyorlar. İskeletler buradan gelecek. Su tam buraya kadar akacak. Ardından bir blok alttan da bu tarafa doğru yönlendirilecekler. Benim otomatik zıplamam mı açık? Aynen, benim otomatik zıplamam açıkmış. Bu tarafa doğru yönlendirilecekler.
Şöyle suyu saldık mı? Evet de buradan acaba kaçıncı bloğa kadar götürsek? Ben şu AFK duracağım. Odayı da açayım bir. Şöyle iki blok alttan açacağım onu da. AFK duracağım. Odayı da açayım. Ondan sonra farm yapmaya devam edelim. Evet. Burayı bir güzel açtım. Bölüm arasında çok fazla XP'm yoktu ama yine de zırhlarıma az da olsa bir büyü basma şansım oldu. Nether'a gidip kuvars topladım çünkü karşılaştırıcı ve yenileyiciyi falan yapmam gerekiyordu. Kuvars toplarken de 30 seviye olduk. 30 seviye olunca da böyle bir kazma elde ettik. Artan büyülerle de bunları bastım. Şimdi bayağı bir alan temizledim. Şimdi önce iskeletlerin düşeceği alanı yapalım. Hem biz burayı buildlerken bir yandan da XP kasmış oluruz. Tam buraya düşecekler. Şimdi yani tam burası. Burası kaç oluyor? Eksi 326. 28, 27, 26. Arkadaşlar bu şekilde gidecekleri yeri belirliyoruz. Ardından şurayı bir tık daha kazmam gerekiyor. Şuraları da. Tam buradan yukarı çıkacağı için yanımda tabela var mı? 2 tane var. Hemen bir koşu. Birkaç tane daha alıp geleyim. Güçlü bir şekilde kırıyoruz çünkü buraya da taş duvar koyacağız. Buradan ittirilen iskeletler buradan yükselip direkt buradaki ruh kumunun üstüne çıkacaklar ve buradan da yukarıya doğru fış diye uçacaklar. Hemen ben bir tabela alıp geleyim. Şöyle şuralarını da kazdık. Buradan aşağı doğru geliyoruz. Tam şuraya bir adet taş duvar. Koy lan şunu. Evet tamamdır. Şimdi buraya ruh kumunu koymadan önce şöyle tam ortaları neresi? Tam orta. Allah anam. Oğlum sen neredesin lan? Gel lan. Buralarda filan boşluklar var galiba, oralarda dolaşıyor. Neyse. Biz burada. Allah!
Aman aman.
Dur lan. Manyak mıdır nedir ya? O zaman buranın yüksekliği nedir? Eksi 16. Buradan yukarıya doğru eksi 16, 16 çıkar. 11 ekle. 11. yüksekliğe kadar ben buradan bir gideyim bakalım. Birazcık karanlık gibi. Aynen. Şuraları falan aydınlatalım. Orada bir spawner daha mı var? O ne lan öyle? Yoksa buradan ben mi yukarı çıkmışım acaba? Ben burada... Lan! Örümcek spawner'ı bulduk. Dur. Oha lan. Örümcek spawner'ı bulduk. At şeyi falan çıktı. Gerçi benim atımın zırhı var da. Atım mı? Ne? Bölüm arasında at da bulduk. Aa, isim etiketi falan. Tamam, bunları bölümden sonra gelir alırız. Ama burası 11. seviye. Şimdi Tam bu taraflara doğru bir iki blok işte geleceğiz. Şimdi ben aşağı taraftan da buraya doğru bir çıkış yapayım. Tamam. Şimdi şuradan da 11. seviyeye kadar galiba 11 yani. Eksi 23 diyor. 23 blok çıkardık. 11'e kadar bir çıkalım bakalım. Ulan biz diğer tarafta niye 11'e kadar çıktık ki? İskeletler buradan yukarı fırlatılacak. Yanlış hesapladık da 11 değil de 2'ye kadar falan çıkacağız. Şuradaki ölçü yanlış arkadaşlar. Onları unutun. Buradan yukarıya doğru 25 blok çıkaracağız. Buraya kadar 25 oluyor. Biz 27 yapalım bunu. Yani 27 blok yukarıya doğru bir çıkalım. Tamamdır. Tam burası. Neden 27 diye sormayın. Çünkü bu şekilde ikili bir şekilde inecekler. Aynı. Tam da burası zaten. Evet. Buraya kadar gelecekler. Buradan su akacak. Şuraları bir kapatalım. Buradan su akacak. Yani tabelayı tam buraya koymamız gerekecek. Buraya koydum. Şunu bir kırayım. Suyu buradan koysak. Koydum zaten. Buradan ittirilerek aşağıya doğru düşecekler. Şu şeyleri kırarak ben bir aşağı ineyim. Dur. Burayı da kapatacağız. Burası farmın yakınına gözüküyor. Bu yılda kullanacağım blok ne? Akasya. O zaman buraya direkt bir akasya kullanayım. Şöyle akasyayı buraya doğru yaptım. Şimdi tam şu aşağıdan dipten şunu kırarsak buraya doğru sular gelecek. Tamam. Sular geldiğine göre buraya en dibe buradan koyamıyoruz değil mi? O yüzden kemik tozuyla çoğaltacağız. Zaten kemiğimiz artık sınırsız olacak bu farm sayesinde. En yukarıya kadar olmuş mu ona bakacağım. Yani birkaç tane daha koyacağız. Kaç tane daha koyacağız? Bir tane koyacağız ya. Şöyle ben koyayım o zaman. Tamam. Buraya kadar artık su var. Şimdi en dibe gidip oraya ruh kumu koyacağım. Bir, tabi suya dalabilirsem. Heh, tamam. Şimdi şurayı kıracağız. Allah, yanlış yeri kırdım. Şöyle bir yap. Şuraya şunu at. Buraya ruh kumunu koyacağız. Şöyle ruh kumunu attım. Tamam. Artık yukarıya doğru ittirilecekler. Aslında farm bu kadar. Şimdi sadece düşecekleri yeri tamamen bir ayarlayacağım. Sonra da meşaleleri kırarız ve farmımız çalışır. Lan! Aa, balçık. İskeletlerimiz buraya düşecek dedik. O yüzden şuraya bakan bir tane huni koyacağız. Buna da bakan bir huni. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. İskeletlerimiz buradan düşecek. Buraya da bir depolama sistemi yapacağım. Otomatik item asansörlü. Şu şekilde yukarıya doğru bir çıkartayım ben şurayı. Tık, burası birazcık kafa karıştırıcı olabilir. 3 sıra sandıklarım olacak. Şurada 1, 2, 3. Sonracıma şöyle sandıklarımızı bir koyalım. Buranın önce depolamasını yapmamız lazım. Tamamdır. Şimdi arka tarafta birazcık daha bir kazı işlemim olacak benim. Evet, bayağı bir yer açtım. Şimdi şu sandıklara hunileri bağlamamız lazım. Tamam.
Şimdi buraya dispenser koyacağız. Dispenser yani dağıtıcı, itemleri yukarıya doğru fırlatacak. Dağıtıcının bu tarafına doğru bakan bir adet karşılaştırıcı koysana lan. Heh, karşılaştırıcı, bir tane yenileyici ve çevreyi şu şekilde dönüyoruz. Sağına veya soluna bir adet yenileyici koyuyoruz ki buraya blok, yenileyicinin önüne blok koyduktan sonra bu fırlatmaya başlayacak itemleri. Tamam, zaten buraya koyacağız. Ardından da çevresini bu şekilde döneceğiz. Şöyle şurayı da kapatalım. Artık burayı kapatabiliriz. Tamam, artık diğer yerleri de full bir şekilde doldurabiliriz. Ama bunun tam ortasını kaybetmemiz gerekiyor. Tam ortasında dispenser var. Buraya kadar mı çıkarsa? Aynen, buraya kadar çıkarsın da biz bir tık daha bir kazsam şurayı. Tam bu ortada dispenserımız var. Şuraları da doldurmamız gerekecek. Sağa sola hiçbir yere gitmesin. Buraya normal blok koyabiliriz aslında. Şuralara da merdiven yapacağız ama şu anda merdivenim yok. O yüzden şöyle şimdilik bir, ay buraya da şimdilik bir yarım basamakla bir koyayım. Sonra buraları akasya merdivenle falan değiştireceğim. Şimdi şuraları bir dolduralım. Su bu taraflara akmasın. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkacak dedik. Şöyle kapata kapata ben şu arkadan kaçarım diye düşünüyorum. Artık buraya sadece su koyacağız. Şöyle tam ortasından itemler çıkacak. Şuradan itemler bu şekilde buraya doğru ittirilecek. İtem asansörünün mantığı bu şekilde. Tam ortadan zaten çıkacaklar. Şimdi ben şuradan bir kaçmayı deneyeyim. Şuraya bir koyayım şunu. Şuradan bir kaçalım biz. Allah! Öncelikle şu paşaları bir şuraya bir oturtalım. Şu şekilde arkadaşlar buralara vagonlu şekilde kurtlarımızı oturacağız. Kurtlar da düşen iskeletleri kıtlayacak. Şöyle bu kadar çeksek yeter herhalde. Şimdi şu vagonları bir şöyle yapayım. Şunları bir tam şuraya bir ittireyim. Savanna biyomundan armadillo getirdim. Onlara zırh yapacağız. Zırhlarını giydirdikten sonra yine canları birazcık da gitmeyecektir. Yani daha güvenli olacaklardır. Ama sizin zırh yapacak malzemeniz yoksa onlara ara sıra böyle beslemeniz gerekecek. Şöyle attım. Tamam. Allah, fazla kırdık. Şunları bir temizleyelim. Bunu da attık mı tamamdır. Bakın bütün eşyalarımız buraya geldi. Tam asansörümüz yani çalışıyor. Şimdi şöyle şu huniler falan bir gözükmesin. Ben buranın zeminini zaten değiştireceğim. Şuradan iskeletler de düşeceği için buraya ben bir boru gibi bir görüntü yapacağım. Şu şekilde. Tamamdır. Şu tavanı da düzelteceğiz ama şimdilik şöyle aşağıya doğru yavaş yavaş indirelim.
İskeletler buraya düşünce bu kurtlarımızı ittirebilir. O yüzden buraları da kapatacağım. Artık farmımızı açabileceğiz. Tüm meşaleleri falan bir kıralım. Hatta burayı da kapatalım. Böyle meşaleleri bazılarını kırdım. Yetişebileceğim yerler kaldı. Şimdi şurayı tamamen bir kapatalım. Buradan üçlü bir şekilde şuraları bir zeminini belirleyelim. Buraya gölgeli cam mıydı? Gölgeli camdı galiba. Onlardan koyacağım. Çünkü buradaki meşaleleri o tarafa yansıtmayacak. Bölüm arasında bol bol malzeme topladım. Benzinimizin hemen yakınlarında zaten geode var. Buradan bir tane daha zıplayıp koyabiliyor muyum? Yok. Şuradan destek alıp yapalım. Ulan neyse, artık ipeksi dokunuşumuz var. İstediğimiz kadar yanlış koyabiliriz. Benim baltam nerede? Şimdi artık buraları doldurabilirim. Böyle yapacağız. Tavanı falan halledeceğiz. Sonracığıma buradan 1, 2, 3 tane yükseltiyorum. Bir tane şöyle. Ben bir iskele alayım ya. Şöyle bir yukarıya doğru çıkmam gerekecek. Bir tane daha çıkarsak şu şekilde olacak. Bir tane daha yapacağım. Ve buradan 5 blok. 2, 3, 4, 5. Sonra bu şekilde indireceğim. Ben burayı birazcık eksik mi kazmışım? Yok, zaten buraya büyü masalı bir yer yapacağım. Büyü masası tam ortada olacak. Sağından ve solundan da yukarıya doğru çıkışlar olacak. Şurayı kırayım. Buranın tavanını bir tık daha kazacağım galiba. Onu şimdi sonra ayarlarız. Ben şuraya devam edeyim. Aynı görüntünün buraya da yapacağız. Buraya da balık farmını kuracağız. Şöyle. Beraber şurayı bir yapalım. Balık farmını ve onun depolamasını ben zaten kendim hallederim. Şu şekilde. Yine aynı şekilde. Şöyle olmuş oluyor. Tamamdır. Artık şuralardan bloklarla bu şekilde kapatacağız. Şu fazla oldu. Bu da fazla oldu. Şöyle şuraya tam bir oturtamadım kafamda. Şuraları bir tamamlayayım. Oraya geleceğim. Oldu mu lan? Şu fazla oldu. Aynısını şuraya da uygulayalım. Tamam. Şimdi ben şunun bir zeminini kazıyım. Full bir toprakla örteyim. Birkaç tane de çimen bloğu vardı. Buralar bir yeşillenmeye başlasın bakalım. Ulan ya yetmedi de. Ben buranın zeminini değiştirebilirim belki çimen hoşuma gitmezse. Şimdi ben şu şeyleri de kıracağım. Meşaleleri de kıracağım ama iskeletler hemen düşüp de şey olmasın. Köpeklerimiz onları hemen öldürmesin diye. Ben buraya bir adet taş koyacağım. Ben balık farmı tarafını inşa ederken iskeletler burada biriksin. Hep beraber bakalım ne kadar iskelet geliyor onu görelim. Yukarıya çıkışı yaparken bulduğum geode'un bütün ne deniyor bunlara? Amatistleri büyümüş. Hepsi büyümemiş de işte çoğu büyümüş. Galiba onu fazladan mı kırdım? Yo, hepsi olmuş.
Aslında spawner'ın zeminini neyden yapacağımı buldum. Bunun bloklarından. Evde bunun bloklarından var. Yukarıya doğru çıkacağım. Eve gideceğim, blokları alıp geleceğim. Spawner'ı build demek için Savanna biyomuna gitmiştim. Oraya portal çekmiştim ve orada bir tane armadillo buldum. Armadillo'dan şimdi fırça yardımıyla zırhlarımızı çıkaracağız. Zırh için parçalar çıkaracağız. Tabi bu fırçanın canını bayağı bir götürecek. Evet, kırıldı da bu kadar yeter mi hiçbir fikrim yok. 4, 9 tane var. Şurada bir yerde crafting vardı. 9 taneye bir tane mi yapabiliyoruz? 6. Bize 3 tane daha lazım. Savanna biyomuna gittiğimde de köylerde eğer çıktı. Ben de bir tane at evcilleştirdim. At bize lazımdı çünkü spawner birazcık uzakta. Yani koşarak çok uzak yerlere koşarak çok hızlı bir şekilde varamıyoruz ama bu at bayağı bir hızlı. Fırça yapamıyoruz çünkü tüyümüz yok. Tüyümüz yok. Bizim tavuk kümesi de yapmamız lazım. Çünkü bunlar da bize lazım olacak. Hem etlerini de şey yaparız. Etlerini de köylere satarız. Güzel bir kümes yapalım. Şöyle bir zırhımızı daha yapalım. Bunları boyasak mı? Bir de bunları sarı renge boyayayım ben. Sonra spawner'ın orada görüşürüz. Evet, artık her şey tas tamam hazır. Buraya büyü masası bile kurduk. Balık farmımız da hazır. Sadece şuradaki blokları galiba eve götürdüm. Aynen, burada kalmamış. Şimdilik şunları bir koyayım şuraya da. Burayı unutmuşum. Şu kurtların birisi öldü arkadaşlar. Kurtların birisini sonradan getirdim. Zırh giydirmemiştim ona. Şimdi bunları da zırhlarını giydirdim. 32 seviye olduk. Burası bir sürü oklar, yaylar doldu. Kırılmazlıklar filan. Güzel. Bu farmın tek sıkıntısı ok yapamıyoruz. Ok stoklayamıyoruz yani. Buradan kenardan gidebilirsem. Okları dağıtıcı sürekli fırlatıyor. Aynen, buradan birazcık alabildim ama sürekli ben buradan gelip gelip almam galiba. Bakarız ona bir çözüm. Şimdilik bulamayacağız gibi. Öyle, şimdi benim botumun canı çok azdı, demirdi. Demir kırılmak üzereydi yani. Ve burada büyü kilisesinde olan eşyalarımızı buraya getirdik. Şimdi bir tüy düşürücü 4 basacağız ama şu anda bunun seviyesi 38 seviye falan. Birkaç tane şey kırmak istiyorum. Kitaplık. Tüy düşürücü 4 26-27 seviyeler arasında çıkıyordu galiba. Derin lav gezer diyor. Verimlilik 1. Bir tane de balta bassak. Baltaya keskinlik 3. Aslında biz bota basalım bir. Sonra erkinleri ben bölüm arasında hallederim. Bota şu an bunlar kötü veriyor. Aynen, kötü veriyor. Şuradan şunu yapalım. Şimdi ne veriyor? Ateş koruması, yumuşak düşüş 3. Yine bir iyi büyü yok.
Koruma veriyor. Yumuşak düşüş 2. Kaç seviyeyiz? 30. Koruma 3. Baltaya botumuza basalım ya, ben zaten dikenler korumayı kırmaz ki bunu sökeceğim. Dikenler var. Dikenlerden nefret ediyorum. Bölüm arasında ben zaten bol bol büyüyü basarım. Artık sınırsız XP'miz. Şunu da giyeyim. Sınırsız XP'miz, sınırsız kemiğimiz var. Tamam, başka bir şey yapacağımız yok zaten. Sadece yukarı çıkıp şunu da göstereyim. Bir tane de balık tutalım beraber. Şöyle. Bir tane balık gelsin. Sonra gidelim yukarıya. Atımızı zırhı giydirelim ve bölümü artık kapatalım. Balık geldi, ben bunun üstünü açmayı unuttum ya. Aynen. Üstünü açmayı unuttum ben bunu. Balık buraya mı gelmiş, buraya mı? Buraya gelmiş. Obsidyen ne yapıyor lan burada? Bir tane şey var yine. Bölüm arasında ben yine belki balık farmında da AFK dururum. Zaten burada kurtlarımız işini hallediyor. Şuradan yukarıya, şuradaki eşyaları da alalım. Yukarıya çıkalım. Şuradan. Ben burayı size tamamen gösterdim ya. Şöyle işte büyü yeri var. Buradan da asansörlerimiz var. Öyle. Bence burası gayet güzel oldu. Yukarıda atımıza da zırhımızı giydirelim ve bölümümüzü kapatalım. Hoppa. Buraya da böyle bir şey yaptım. Akşam oluyor. Şu ata bir şunu giydirelim. Şöyle. Bu ata da Kara Şimşek ismini vereceğim. Şuradan evimize doğru gidelim ve evimizin orada bölümü bitirelim. Lan sen benim evime mi girmeye çalışıyorsun be? Şurada creeper var da şu ata bir bağlasam açıp gidiyor sürekli. Buna da bir ahır falan yaparız. Bunun ismi Kara Şimşek olacak. Köpeklerimizin ismi arkadaşlar. Garip. Bunu zaten söylemiştim. Garip. Kızın ismi Şila. Bu da Şimşek oldu. Atımıza da Kara Şimşek ismini vereceğim. Bu videoda güzel bir XP farmı yaptık. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.